Merhaba. Selamun aleyküm. Hello. Bonjour les amis. Namaste. Hola. Benim hayalim Atatürk'ün resmini asmak, her yere bir de bayrağını asmak. 23 Nisan'da gökkuşağı çıkmasını isterdim. Bir de kelebeklerle oynamayı isterdim. Çocuklar olsun bayramda, pasta olsun, balonlar olsun, Türk bayrağı olsun. Okullar yeniden açılmasına arkadaşlarıma kavuşmak istiyorum. Öğretmenimi çok özledim. Buraya da güneş çizeceğim. Bayramlarda sıcak olduğunu istediğim için. Bu çocuk koronavirüs olduğu için 23 Nisan kutluyor bahçenin tam yanında. Gökyüzü olsun. Onların içinde rengarenk bulutlar, Balonlarımız olsun.
balonlarım.
Koronavirüs bitsin. Okuluma gideyim. Arkadaşlarıma kavuşayım ve öğretmenime kavuşayım.
23 Nisan'da ne olmuştu?
Atatürk çocuklara bayram hediye etmiştim. Arkadaşlarım da çocuk bayramı. Atatürk'ün bize bıraktı. Bize güzel bayramın bütün özellikleri var. Çocuklarım mutlular. Ve bizim balonlarımız var. Ve bizim Türk bayrağımız var. Çiçeklerimiz de var. Dünyadaki bütün çocuklar mutlu olmasını istiyorum.
23 Nisan 1920'de ne olmuştu? Tabii ki Ankara'da Türkiye Büyük Millet Meclisi açılmıştı.
Atatürk 23 Nisan gününü biz bayram yapalım diye çocuklara armağan etmişti.
Bayram dünyadaki tek çocuk bayramıdır. Dünyadaki bütün çocuklar misafirimiz olur.
De egemenliğin sahibi olarak 100. yılını evlerimizde coşkuyla kalplerimizde kutluyoruz.
23 Nisan dünyada kutlanan ilk çocuk bayramıdır.
Atatürk'ün Türk çocuklarına armağan ettiği bu bayram şenliklerine son yıllarda yabancı ulusların çocukları da katılmaya başlamıştır.
Bugünün küçükleri yarının büyükleridir demiştir Mustafa Kemal Atatürk.
Devlet büyükleri yönetimi bir günde olsa çocuklara bırakır.
23 Nisan'da belediye başkanlığı bir günlüğüne çocuklara bırakılır. Gelenek her yıl yenilenir.
Her gün Nisan'da yurdumuz bir bayram olur. Çocuklar konuşmalar yaparlar, şiirler okurlar.
Biz dünyaya gelmeden her yeri düşman almış. Atatürk düşmanları yurdumuzdan çıkarmış.
23 Nisan günü meclis kuruldu diye büyük bayram verilmiş çocuklara hediye.
Gülelim, eğlenelim, kutlayalım bayramı, verelim hep el ele, yükseltelim vatanı.
Millet Meclisi'nin açıldığı bugün egemenlik ve özgürlüğümüzün başlangıç günüdür. Bu mücadelemizi başlatan Mustafa Kemal Atatürk'ün hayatını kısaca hatırlayalım.
1881'de Selanik'te doğan Mustafa Kemal Atatürk'ün annesi Zübeyde Hanım, babası Ali Rıza Efendi'dir.
Atatürk askerliğe çok meraklıydı. Askeri okula gitti ve birincilikle bitirdi, subay oldu.
Trablusgarp, Balkan, Birinci Dünya Savaşları'nda Çanakkale'yi yurdumuzu savundu.
Mustafa Kemal'in önderliğinde özgürlüğümüz, egemenliğimiz, bölünmez topraklarımız için savaşlar yaptı.
Düşmanlar yurdumuzu kovuldu, padişah ülkemizi terk etti.
Türkiye Büyük Millet Meclisi 23 Nisan 1920'de Ankara Ulus'ta ilk binasında açıldı.
Bugünü Mustafa Kemal Atatürk tüm çocuklarına armağan etti. Yaşasın 23 Nisan.
Onun için bugüne Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı diyoruz.
Tüm dünya çocuklarının barış, sevgi, güzel insanlık duygularıyla dolu nice 23 Nisanlar yaşaması dileğiyle. Bayramımız hepimize kutlu olsun.